Şimdi merhaba sevgili örgü severler. Bugün sizinle çok güzel değişik yapraklı bir bordür çalışması yapacağız. Birçok alanda kullanabileceğiniz bir çalışmadır bu. Evet, hazırsanız hep birlikte başlayabiliriz. Evet sevgili örgü severler, bugünkü bordürlü yaprak çalışmamız için biz 3,5 numara şişimize 7 tane ilmek atıyoruz. İpimiz 250 metre uzunluğunda. %100 akrilik bir ip. Bebe ipi aynı zamanda. Siz tabii bunu farklı kalınlıklarla da çok rahatlıkla yapabilirsiniz. Bütün projelerinizde, yani etek gibi, hırka gibi, elbise gibi farklı alanlarda, şalların kenarında, istediğiniz her alanda kullanabileceğiniz bir projedir aynı zamanda. Ben şimdi 7 tane ilmeğimi attım ve hemen örneğimi arka yüzden de kurarak başlıyorum. 3 tane düz örüyorum. İpimi öne alıp 3 tane ters örüyorum ve bir tane de düz örüyorum tekrar. Ve ön yüze gelmiş oluyorum. Şimdi ön yüzde biz şöyle bakacağız. 2 tane, yani şu sondaki 3'ün 2 tanesini sürekli haroşa örerken bu bir tane ters görünen dişi hep ters öreceğiz ön yüzde. Bunun 3 tane düz zaten yaprak olacağı için düz bir şekilde devam edecek. Bu kenarımda da bir tane ben bir diş haroşa yürütmek istiyorum ki yaprağımın kenarındaki alt hat çok temiz bir şekilde çıksın. Ve dolayısıyla zaten ilk ilmeği örmüyoruz, boşalıyoruz ve bu hep haroşa olarak düz olarak da örülecek. Bakın böyle boşaldım. Birinci ilmeğimi örüyorum, doluyorum. Orta çubuğum, yani 3 düzün ortasındaki çubuğum olacak ve oradan sürekli arttıracağız. Sağından ve solundan bir tane daha arttırıyorum ve üçüncü düz ilmeğimi de örmüş oluyorum. İpimi öne alıyorum. Bu bir tersim ortadaki sürekli artacak. Yani işlem boyunca buradan hep bir tane ilmek çıkaracağız. Yani nasıl çıkaralım bunu? Böyle ben yönünü değiştirerek bu şekilde arkadan, bakın alttan üste doğru batıyorum. Bir tane örüyorum. Şişten çıkarmadan önce bir de ön kısımdan içten öne doğru tekrar batırıp bir tane daha ilmek çıkarıyorum. İpim arkada. Haroşelerimi düz öreceğim için düz olarak da onları örüyorum. Evet, çevirdik şimdi. Yine düz olarak iki tane haroşemi örüyorum. Şimdi burada iki tane tersim var. Arka yüzde olduğum için onları da düz örmüş oluyorum burada.
1, 2 oldu. Yaprağımı da arttırmıştım. 5 tane de burada ters oluşmuş oldu arttırmalarla birlikte. 3 tersti. 2 tane arttırdık. 5 tane ters örüyorum. Ve yine ipim arkada bir tane düz haroşemi örüyorum. Yaprağın alt bölümü. Evet, tekrar birinci ilmeğimi boş alıyorum. Ve buradan 1, 2 tane düz örerek orta çubuğumu buluyorum. Bir doluyorum arttırarak. Bir örüyorum ve tekrar doluyorum. Ve 2 tane düz örüyorum. Şimdi iki düzün hemen dibinden tekrar arttıracağız. Bakın 2 haroşa 2 tersim oldu. Burayı tekrar arttırmak için çevirip arkadan araya girip bir örüyorum ve tekrardan da böyle çapraz girerek ikinci ilmeğimi de çıkarıyorum. Bir tersimi örüyorum. İpim arkada, 2 tane düz olarak örüyorum. Arkadan dönerken 2 haroşemi düz örüyorum. 3 tane de tekrar düz örüyorum. Bu bizim ters ilmeklerimiz. İpimi öne alıyorum. 7 tane buradan 3 tane düz ördükten sonra 7 tane ters örüyorum. Burası yaprak kesimim şu anda. Evet, 7 ve bir tane düz örüyorum. Yaprağımız şu anda 7 ilmeğe çıkmış oldu. Bakın böyle deliklerimiz de oluşmaya başladı. Yine birinci ilmeğimi boş alıyorum düz olarak. 1, 2, 3 tane orta çubuğa gelmek için ördüm, doladım. Orta çubuğumu ördüm, doladım ve 3 tane düz ördüm. Hemen düzüm dibinden bir ters ilmeğimi çeviriyorum. Araya sokarak bir tane örüp tekrar araya sokup bir ilmek daha arttırıyorum. 2 tane daha ters örüp 2 haroşemi düz olarak örüyorum burada da. Arka yüzden 2 tane düz, tekrar düz olarak 1, 2, 3, 4. Arttırdığımız ilmekler haroşa hariç 4 oldu. İpim önde 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane de ters örüyorum. Bir tane düz örüyorum. Burada şimdi 3 tane benim 1, 2, 3 deliğim oluştu. Artık daha fazla yaprağı büyütmeyelim. Çünkü bu kenarda küçük bir çalışma olacak. Diyelim ki bir eteğin ucuna yapacağız bebeklerde.
Tabii ki bunu istediğiniz kadar da büyütebilirsiniz ama bizim şimdiki projemiz için diyelim bu yeterli geldi. 3, 4, 5'e kadar büyütebiliyorsunuz. Şimdi tekrar birinci ilmeğimizi boşalırken aynı zamanda kesim için ilk düz ilmeğimi çevirerek araya batarak bir tane kenarından kesiyorum. Tekrar örüyorum aradaki düz ilmeklerimi sondaki iki düz ilmeğime kadar ve burayı da bakın iki düzümü üstten çapraz bir şekilde kesiyorum. İpimi öne alıyorum. Bakın yine düzümün dibinden ilk ilmeği tersi çevirip aradan bir tane ilmeğimizi arttırdıktan sonra yine buradaki ters 3 ilmeğimi örüyorum.
Ters ilmek.
İpim arkada, 2 tane düz bir şekilde örüyorum. Ve arka yüze dönüyoruz. Arka yüzden 2 tane haroşemi örüyorum ve şimdi düz olarak da 1, 2, 3, 4, 5 tane arttırdığım yerden 5 düz ilmeğim oluşmuş. Ve şimdi yine 1 ters öreceğiz. 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Bir tane de düz örüyoruz. Şimdi yaprağımız tekrar küçülmeye başladı. Çünkü kesimlere de başladık aynı zamanda. Şimdi tekrar birinci ilmeğimi boşalıyorum. İkinci ilmeğimin yönünü çevirerek araya batıyorum. Ve bir tane daha kesiyorum. 1, 2, 3 tane düz ördükten sonra kalan 2 buradaki düz ilmeğimi de üstten çapraz girerek kesiyorum. Yine buradan arttırma için ters ilmeğimi çevirip araya girip bir tane ilmek çıkarıyorum. 1, 2, 3, 4 tane ters örüyorum. 2 tane de düz örüyorum. Dönüyoruz. Arka yüzden 2 haroşemizi düz olarak örüyoruz. Arttırdığımız bölümden de düz olarak 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane düz olarak örüyoruz. İpim önde. 1, 2, 3, 4, 5 tane ters ördüm. Bir tane de düz haroşemi örüyorum. Evet, şimdi bakın yaprağım bayağı küçülmeye de başladı. Buradan da şimdi bir yerden yine yeni bir sap çıkaracağız. İkinci yaprağın orada birleşimi için hazırlayacağız. Evet, ilk ilmeğimizi boş alıyoruz. Birinci düzümüzü çevirip tekrar bir kesim yapıyoruz araya batarak.
Kesiyoruz. Bir tane örüyoruz. Ve tekrar üstten çapraz girerek bir tane daha ilmeğimi kesiyorum. İpim önde, bir ters ilmeğimi çevirerek bir tane artış yapıyorum orada. Bir örüyorum, iki ters örüyorum. Ve şimdi bakın burada iki haroşe, iki tersimin üçüncü ilmeğinden, yani bu beşinci ilmeğinden sondan beşinci ilmeği burada düz yaprağın başlangıç sapı olarak düz örüyorum. Tekrar ipim önde, iki ters, ipim arkada, iki düz haroşemi örüyorum. Çeviriyorum. İki tane düz haroşemi örüyorum. Tekrar iki düz ilmek örüyorum. İpimi öne alıyorum. Bir tane oradan düz ördüğümü burada ters örüyorum yaprağın sapı olarak. Ve kalan 4 tane düzümü de buradan yine örüp tamamlıyorum. İpim önde. 3 tane ters örüyorum. İpim arkada, bir tane düz örüyorum. Tekrar şimdi bir kesim yapacağız. Birinci ilmeği boşalıyoruz. Buradan 3 ilmeği birlikte alıp kesiyorum. İpim önde. 1, burayı arttırıyorum tekrar çevirerek. 1, 2, 3 örüyorum. Bir tane bakın düz zaten gözüküyor artık burada. Örüyorum ve tekrar ipim önde, 2 ters, 2 tane de düz ilmeğimi örüyorum burada. Bakın burada yeni sapımız da oluştu. Şimdi arka yüzden dönerken yine 2 tane düz, tekrar 2 düz daha, yani toplam 4 düz, bir ters ve 4 tane düz örüyorum. 2, 3, 4 değil 5 tane düz örüyorum burada. Artıştan dolayı 2, 4, 5. İpim önde, bir tane ters örüyorum. Yaprağımın son ilmeği o. Bir tane de haroşemi örüyorum. Ve bakın bu şekilde benim yaprağım çok düzgün bir şekilde çıkmış oluyor. Ve bu kenarı da bu haroşe sayesinde fazla katlanmayacak. Böyle daha diri bir şekilde durmuş olacak. Şimdi biz artık buradan 5 tane ilmek eksilteceğiz. 2, 4, 6, 7 ilmeğimiz zaten başlangıç ilmeğimizde. Ve buradaki 1, 2, 3, 4, 5 ilmeği de kesiyoruz artık.
İlk iki ilmeği birlikte alalım. Orada boşluk oluşmaması için kestim. İkinciyi ördüm ve birinciyi üzerinden atladım. 2 oldu. Tekrar ördüm, atlattım. 3, ördüm, atlattım. 4, ördüm, atlattım. 5. 5 tane ilmeğimizi de kesmiş olduk. Şimdi bakın burada bizim bu ikisi yine düz olacak. Artık örneğin bu da benim haroşam. Direkt şişimde zaten o şekilde yerleşti. Şimdi buradaki bir haroşadan sonra bir düz örüyorum, bir doluyorum. Yeni orta çubuğum örüyorum, doluyorum, bir düz örüyorum. İpimi öne alıyorum. Bu iki haroşam, bu da arttırdığım sürekli ters ilmeğim. Onu da çeviriyorum ve buradan hemen bir tane ilmek çıkarıyorum. İpim arkada, iki tane düz haroşamı örüyorum. Arka yönden dönerken yine zaten iki haroşemiz sabit bir şekilde artık görünüyor da. İki haroşe, iki tane de buradaki arttırmamdan dolayı yine düz ilmeğim oluyor. İpim önde, 5 tane ters yaprağımın artışıyla birlikte ikinci yaprağımız. 5 tane tersi ördükten sonra bir tane de düz örüyorum. Evet, öndeyiz tekrar. Şimdi bir boşaldım haroşemi, iki tane düz, bir dola, bir çubuğunu ör, bir dola, iki tane düz. İpim önde, yine ilk tersten bir ilmek çıkarıyoruz ve bir tane tersim daha var. Onu da örüyorum. İpim arkada, iki haroşemi örüyorum. Döndük. 2 haroşemizi örüyoruz. 3 tane yine düz arttırdığımız bölüm bu. İpim önde. 7 tane ters örüyoruz arttırdığımız için yaprağı ve bir tane düz örüyoruz. Tekrar öndeyiz. Bakın ikinci yaprağımız da çıkmaya başladı. Bir boşaldım. 1, 2, 3 tane düz. Bir doladım. Bir çubuğumu ördüm. Bir doladım. 3 tane düz ördüm. İpimi öne aldım. İlk ilmek ters ilmekten yine bir tane ilmek çıkarıyoruz. Ve burada iki tane ters daha örüyorum. İpim arkada, iki tane haroşemi örüyorum. Döndük.
2 tane düz, ayrıca yine 1, 2, 3, 4 tane de arttırdığım yerde düz örüyorum ve 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9. 9 tane ters örüyorum ve yaprağım yine yeterince artmış oluyor. Yani 9 ilmeğe kadar arttırmış oluyoruz. 9 ilmek olduktan sonra tekrar şimdi keseceğiz burayı. Dolayısıyla birinci ilmeğimi yine boş alıyorum. İlk düz ilmeğimi çevirerek araya batarak kesiyorum. 1, 2, 3, 4, 5 tane örüyorum. Düz ve üstten çapraz tekrar 2 düz ilmeğimi kesiyorum. İpim önde, ilk ters ilmeğimi çevirip arttırıyorum. 1, 2, 3 ters örüyorum. 2 tane de düz haroşa örüyorum. Tekrar 2 tane haroşemizi örüyoruz düz. Ve ayrıca yine 1, 2, 3, 4 ve 5 tane düz daha örüyoruz. Yani toplam 7 yapmış oluyor. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane ters yaprak olan bölüm, bir tane de kenar haroşam. Ön yüze geldim. İlk ilmeği yine boş alıyorum. Birinci düz ilmeği çeviriyorum. Araya batarak kestim. 1, 2, 3 ördüm düz olarak ve yine iki düzümü üstten çapraz bu kez kestim. İpimi öne aldım. Birinci ters ilmeğimi çevirdim. Bir tane arttırdım. 1, 2, 3, 4 tane de ters ördüm ve 2 haroşa ördüm. Evet, bakın ikinci yaprağımızın da şekli çıkmaya başladı. Tekrar 2 tane düz haroşa örüyoruz. Ayrıca yine 1, 2, 3, 4, 5 ve 6 tane daha düz örüyoruz. 2, 4, 6, 8 tane düz örmüş oluyoruz. İpim önde. 1, 2, 3, 4, 5 tane ters, bir tane de düz haroşamı örüyorum. Öndeyim tekrar. Birinci ilmeğimi boş alıyorum.
İlk düz ilmeğimi çevirip yine araya sokarak şişimi bir tane kesiyorum. Bir tane örüyorum ve bir tane kesiyorum. Bu kesimden sonra bakın burada 3 tane yaprağımın ilmeği kaldı. Şimdi buradaki ikinci sapı da çıkaracağız. Ve biz yine buradan artışımızı yapıyoruz. 1, araya girerek bir tane ilmek çıkarıyoruz. 2, 3. Bakın 4, 2, 4, 5. Bu 5. ilmeğimi düz olarak örüyorum. Tekrar 2 tane ters, 2 tane de düz haroşemi örüyorum. Evet, şimdi diğer 3. yaprağı da hazırlamaya başladık. Tekrar arka yüzden 2 düz haroşe, 1, 2, 2 tane daha düz örüyorum. İpimi öne alıyorum. Bir ters yaprağımın sapını örüyorum. Tekrar 1, 2, 3, 4 tane düz daha örüyorum. İpim önde, 3 tane ters ve bir tane düz haroşemi örüyorum. Tekrar ön yüzdeyiz. Birinci ilmeğimizi boş alıyoruz. Bakın 3 ilmek kaldı. Üçünü de böyle üstten çapraz giriyorum. Ve birlikte alıp üçünü birlikte alıp kesiyorum. İpim önde. Buradan tekrar ters ilmeğimden ilk bir ilmek çıkarıyorum. 1, 2, 3 tane ters, bir tane düz yaprağımın sapı, 2 tane ters, 2 tane de düz haroşa olarak örüyorum ve geri dönüyorum. Arka yüzden tekrar 2 tane düz haroşe, 2 normal düz ilmeğim var. Bir tane ters, tekrar ipim arkada, 5 tane de düz daha örüyorum arttırma ile birlikte. İpim önde, son yaprağımın bir ilmeği örüyorum ters olarak ve son bir haroşemi de örüyorum. Şimdi tekrar kesim alanına geldik ve ikinci yaprağımızın sapı da çıkmış oldu. Buradan yine ilk iki ilmeği birlikte aldık. Bir kestik, ördük, atlattık. İkinci ilmeğim, bir daha kesiyorum. 3, bir daha kesiyorum. 4 ve son defa kesiyorum. 5.
Bakın tekrar 2, 4, 6, 7 tane ilmeğim var. Bu yine birinci haroşa ilmeğim. İkinci ilmeğimi düz örüyorum. Yeni yaprağımın düz alanı. Bir doluyorum. Orta direğim zaten yaprağın sapı. Düz örüyorum, doluyorum. Bir tane daha düz örüyorum. Çünkü burada 3 ilmekle başlıyorduk. Arttırmayla bakın 5 tane burada ilmeğim oluşmuş oldu. İpim önde, bakın burada da 2 haroşam var. Bu da arttırma noktam. Tekrar çevirerek arttırma zaten hiç aralıksız sürekli devam ediyor. İlk arttırmamı da yeniden 3. yaprağımla başlamış oluyorum. Bakın şimdi böyle yapraklarımız belirgin bir şekilde görünmeye başladı. Ve yeniden bu sırayı da örelim. Ben bunu biraz daha uzatıp size göstereceğim nasıl görüneceğini. Büyümüş şeklinde de biraz göreceksiniz. Evet, şimdi burada 2 haroşemi düz, 2 de ayrıca düz ilmeğimi örüyorum. İpim önde, 5 tane ters örüyorum. Bir tane de haroşa ilmeğim vardı. Onu örüyorum. Tekrar ön yüzdeyim. Birinci ilmeğimi boşaldım. 2 tane düz ördüm. Bir doladım. Orta çubuğumu ördüm. Bir doladım. 2 tane düz ördüm. İpimi önde. Bir tersimi çevirerek arasından bir ilmek daha çıkardım ve bir tane tersim vardı. Onu da ördüm. İpim arkada, 2 tane düz. Artık bu şekilde yine artış yerimiz de belli. Bu şekilde bunları da tamamlayalım. Ve biraz uzantısı büyüsün. Nasıl göründüğünü zaten hep birlikte tekrar bakacağız. Şimdi bitimin devamına. Evet, böyle ben 6 tane yaprak çalıştım. Çok da güzel oldu. Bakın böyle kendinden dairesel böyle bir hal de almaya çalışıyor bu. Büyüdükçe de daha yuvarlanacak demektir ve dolayısıyla bunu robalarda da çok rahat kullanabilirsiniz. Kol manşetlerinizin kazaklarında, etek uçlarında, hırkaların birçok alanda kullanabilirsiniz. Battaniyenin kenarına yine böyle bir çerçeve yapabilirsiniz. Burayı köşe yapmak kaydıyla tabii. Bu şekilde değişik alanlarda çalışabileceğiniz çok güzel bir bordürümüz oldu. Bunu devam edebilmeniz için de buradan bakın diş sayılarımız var haroşelerin. Bunları saydığınızda size zaten atacağınız ilmek, yani buradan ilmekleri toplarken buranın geniş olup olmadığını da bu şekilde anlayabilirsiniz. Mesela bebek yeleğinde 15 tane dilim yeterli gelecektir. Benim 2, 4, 6 dilimde aşağı yukarı 45 tane haroşa çizgim var burada.
Dolayısıyla evet, böyle bir yaş çocuğuna göre de dolayısıyla bir yaş çocuğuna da 15 dilim falan bir etek, yani bütün bir eteğin bütünü olarak düşünüyorum. Yeterli gelecektir. Tahminim 100, 110, 120 ilmeğe kadar toplayabileceğiniz bir alanınız oluşmuş olacak. Tabii buradaki çizgileri sayıyorsunuz ve hemen buradan ipi koparmadan da kenarından ilmeklerinizi toplayarak herhangi bir projeniz olabilir bu kazak, hırka, hiç fark etmez. Tomurcukların içine girerek yaparsak daha kolay toplanacak. Bu şekilde böyle ilmeklerinizi toplayıp şişe takabilirsiniz. Bunlar sizin kenardaki buradaki tomurcuklarınız aynı zamanda yeni ilmeklerinizi oluşturacak. Bakın böyle. Direkt şişinize takıp projenize de devam edebilirsiniz bu şekilde. Evet, buradaki her bir tomurcuk bir ilmek. Evet, bakın buradaki her bir tomurcuk yeni bir ilmek sizin oluşturacak size. Böyle dikkatli bir şekilde tığlı yardımıyla daha kolay olacaktır. Ben şimdi hemen kısa yoldan göstereyim dedim. Evet, bakın şişe topladım. Yaklaşık 6 tane yapraktan 45 tane böyle ilmek çıkarmış olduk. Buradaki dişlere göre. Ve dolayısıyla siz tahminen 15 tane yaprağınızdan 126, 130 ilmeğe kadar çıkarabilirsiniz. Çünkü bütün bir etek olacağı için miniklerde sadece arkadan tek dikişli bir orada etekte elde etmiş olursunuz. Bence çok da şık oldu ve hafif bu genişlik zaten eteğin altında olması çok güzel bir şey. Bakın böyle buradaki haruşelerinizde küçük bir bordür görüntüsü vermiş oldu. Evet, bu şekilde kol manşetlerinde de aynı şekilde yapabilirsiniz. Bakın çok şık. Değişik değişik buradan yeni projeler çıkar. Evet, bugünkü bölümümüzün de sonuna geldik. Başka projelerde tekrar görüşmek üzere. Sevgi dolu örgüler diliyorum. Videolarımızı paylaşmayı unutmayınız. Ve bize mutlaka yorum yazınız. İyi günler diliyorum.